Annelerimiz kayıp yakınlarıyla beraber bu meydanda kayıpların bulunması, faillerin tespit edilmesi, yargılanması için mücadelemizi sürdürüyoruz.
İşleri.
Biz bu mücadeleyi sürdürürken, annelerimizle, kayıp yakınlarıyla bu mücadeleyi sürdürürken her gün yeni ihlallere, yeni mağduriyet alanlarına, yeni telafisi imkansız mağduriyetlere tanık oluyoruz, tanık olmaktayız.
İşleri.
Dün maalesef Paris'te sivil bir Kürt kurumuna yapılan saldırıda 3 Kürt yaşamını yitirdi. Ne yazık ki tarihin sonsuz bir tekrarı gibi sürekli sürekli ülke içinde, ülke dışında her yerde Kürtler öldürülmeye, katledilmeye, işkence görmeye, çeşitli hak ihlallerine maruz kalmaya devam etmektedir. Olayın etkili bir şekilde soruşturulması, olayın aydınlatılması, olayın faillerinin ve tüm ilişkili kişi ve kurumların ortaya çıkarılması elzem bir konudur. Biz öldürülen 3 Kürdün aslında çözümsüzlükte ısrar edilen Kürt meselesinden bağımsız ele alınmaması gerektiğini biliyoruz. Tecrübelerimiz bize böyle olduğunu defalarca hatırlatmıştır ve biz bunun farkındayız. Tüm faillerin açığa çıkarılıp yargılanması, olayın tüm yönüyle aydınlatılması gerektiğini bir kez daha burada ifade etmek istiyoruz. Değerli basın emekçileri, dün yine birçok şehirde Kürt siyasetine yönelik operasyonlarla birçok Kürt siyasi parti temsilcisi, il eş başkanları gözaltına alındı. 10 yıllardır Kürtlerin demokratik siyaset yürütme hakkına, Kürtlerin sivil mücadele yürütme hakkına, Kürtlerin hak mücadelesi verme çabasına ne yazık ki bir saldırı olduğunu, bilinçli bir şekilde, organize bir şekilde bunun önünün alındığını, önünün alınmaya çalıştığını, Kürtlerin tüm sivil demokratik mücadele alanlarının kapatılmaya çalışıldığını görmekteyiz. Dolayısıyla sürekli sürekli bizim burada ifade ettiğimiz gibi Kürt meselesinin demokratik, barışçıl yöntemlerle çözümü için bir an önce siyasi iktidarın, yetkililerin, devletin bu sorunu kalıcı yönde çözecek adımlar atması, barışçıl yöntemlerle Kürt meselesine yaklaşım göstermesi gerekmektedir. Siyasetin önünün tıkanması, siyasi temsilcilerin gözaltına alınması, ne yazık ki gözaltına alınma ve tutuklanma mekanizmasının bir tehdit gibi kullanılması hem yeni mağduriyetlere yol açmakta hem de 10 yıllardır çözülemeyen bu meseleyi daha da derinleştirmektedir. Biz hak mücadelesinin de çok yönlü olduğunu biliyoruz. Çünkü hak mücadelemizde sürekli vicdanıyla, hakkaniyetiyle, mücadelesiyle, cesaretiyle ve cesur bir bilim insanı olmasıyla tanınan, yanımızda olan Şebnem hocamız da iki aydır yargılandığı dosyada dün mahkeme karşısına çıktı ve ne yazık ki savcılık tarafından hakkında ceza talep edilerek tutukluluğunun devamına karar verildi. Değerli arkadaşlar, demin ifade ettiğimiz gibi hak mücadelesi çok yönlüdür. Hak mücadelesi süreyendir. Hak mücadelesi ancak cesur insanların, hakka, hukuka, insan haklarına saygı duyan insanların cesaretiyle, azmiyle, kararlılığıyla sürebilir ve sonuca ulaşabilir. Şebnem Hoca bu verdiğim örnekleri tamamını şahsında barındıran, mücadelesine yansıtan bir bilim insanıdır. Bir hak savunucusudur. Dolayısıyla bu hukuksuzluğun bir an önce son bulması, Şebnem Hoca'nın bir an önce özgürlüğüne kavuşması gerekir. Biz bugün yine bu mağduriyetler, yaşanan mağduriyetler sonucu hakkını, çocuklarının kemiklerini arayan annelerimizle buradayız. Kemiklerinin yerini isteyen, faillerin yargılanmasını isteyen kayıp yakınlarıyla buradayız. Bugün yine bir zorla kaybedilenin, gözaltında zorla kaybedilenin akıbetini sormak için buradayız. Şimdi kayıp hikayesini şube yöneticimiz Fırat Akdeniz sizlerle paylaşacak.
Kayıplar bulunsun, failler yargılansın. Kayıp yakınları 724. hafta oturma eylemi. Kayıp Ramazan Şarlı, Hamide Şarlı. Olay tarihi 24 Aralık 1993. Olay yeri Bitlis Tatvan Ulusoy Köyü. Bitlis ili Tatvan ilçesine bağlı Ulusoy Köyü'nde o dönem Yelkenli Karakol Komutanı olan Durdun Ertuğrul köylere baskı yaparak onları silahlı nöbet tutmaya zorlar. 23 Aralık 1993 tarihinde nöbet tutmaya zorlanmış olan köylüler saat 23 ile 24 arasında içerisinde 4-5 silahlı şahsın bulunduğu bir aracın güvenlik gerekçesiyle kapalı olan okula doğru gelmekte olduğunu görür.
Köylüler önce seslenerek silahlı kişilere uyarıda bulunur. Ancak araçtaki kişileri uyarıyı dikkate almayınca köylüler tarafından uyarı ateşi açılır. Araçtaki şahısların silahlı karşılık vermesi üzerine yaklaşık 15 dakikalık bir çatışma yaşanır. Yaşanan çatışma sonrasında araç geri çekilir. Olayın ertesi günü sabah saatlerinde köye askerler ve yüzleri kapalı özel hareket timleri tarafından operasyon yapılır. Askerler operasyon sırasında köyde yaşayan Hamide Şarlı'yı gözaltına alıp götürmek isterler. Kardeşini yalnız bırakmak istemeyen Ramazan Şarlı'nın ben de onunla birlikte geleceğim demesi üzerine askerler iki kardeşi de ailesinin ve tüm köylülerin gözleri önünde panzere bindirilerek götürürler. İki kardeşten o günden sonra bir daha haber alınamaz. Şarlı ailesi o tarihten itibaren çocuklarının akıbetini öğrenmek için bölgede bulunan bütün karakollara başvurur. Ancak bir neticeye ulaşamaz. Bunun üzerine aile 1993 yılı Aralık ayında Tatvan Cumhuriyet Başsavcılığına Ulusoy Karakolu'ndaki görevli askerler hakkında suç duyurusunda bulunur. Savcılığın jandarma komutanlığından ilgili kişilerin gözaltında olup olmadığı bilgisini talep etmesi üzerine Jandarma Komutanlığı 27 Aralık 1993'te verdiği cevapta Şarlı kardeşlerin gözaltında olmadıklarını bildirir. Tatvan Savcılığı bu bilgiler üzerine Hamide ve Ramazan Şarlı'nın PKK militanları tarafından kaçırılmış olabileceklerini iddiasıyla 11 Ocak 1994 tarihinde görevsizlik kararı vererek dosyayı Diyarbakır Devlet Güvenlik Mahkemesi'ne gönderir. Diyarbakır Devlet Güvenlik Mahkemesi yerel yetkililere standart bir yazı gönderir ve dosyadaki gelişmeleri 3 ayda bir bildirmelerini isteyerek daimi arama kararı verir. Bunun üzerine aile 31 Ocak 1994 tarihinde bu sefer Bitlis Cumhuriyet Başsavcılığına yazdıkları bir dilekçe ile Hamide ve Ramazan Şarlı'nın kolluk güçlerince gözaltına alındıklarını bildirir ve hakim karşısına çıkarılıp çıkarılmadıkları ile nerede tutulduklarına ilişkin bir bilgi talep eder. Baba Ahmet Şarlı ise şubemize başvurarak çocuklarının kolluk güçlerince gözaltına alındıktan sonra kendilerinden bir daha haber alamadıklarını bildirir. Soruşturmada hiçbir ilerleme kaydetmeyince anne Cemile Şarlı 23.06.1994 tarihinde AİHM'e başvurur. AİHM dosyayı kabul eder ve 4 Ekim 1994 ile 6 Mayıs 1998 tarihlerinde Ankara'da başvuranlar görgü tanıkları ve diğer ilgilerin ifadelesine başvurur. AİHM yaptığı incelemelerin ardından 22 Mayıs 2001 tarihinde verdiği kararla Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin etkili başvuru hakkını düzenleyen 13 ile bireysel başvuru hakkını düzenleyen eski 25. maddelerinin ihlal edildiğine karar verir. Devlet Şarlı ailesine tazminatı ödemeye mahkum eder. Şimdi de Hamide Şarlı, Ramazan Şarlı ve diğer tüm kayıp ve faili meçhul siyasi cinayete kurban gidenler için bir dakikalık oturma eylemine geçiyoruz.
Allah.